Evet, orada da çok başarılıydı. İnsan alın teriyle, canla başla parasını kazandıktan sonra işin büyüğü küçüğü yok.
Yeter ki insan kendi bileğinin hakkıyla o işe sahip olsun.
Çok doğru söyledin. Aferin Cemre.
Hoş geldiniz Burak Bey. Buyurun. Buyurun.
Rahatsız etmiyorum inşallah.
Ne demek Burak Bey, buyurun. Alayım ben üstünüzü.
Aa, Burak mı geldi? Sen mi davet ettin erkek arkadaşını Zeynep? Gözün aydın.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kuzey sana bir geçmiş olsun dileyim dedim.
Eyvallah.
Gelin böyle oturun. Alayım sizin şu tabağımı.
Bu yemek masasını gördükten sonra Zeynep'in beni niye ektiğini anlamış oldum.
Ben servis getireyim.
Ay yok yok, ben getireyim, ben getireyim.
Sen de bağlama çalabiliyor musun? Niye?
Buyurun. Buyurun.
Canım çok zahmet oldu. Ay, aynı düğün evi gibi oldu burası.
<laughs> Gibisi fazla. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Diğerleri geliyor. Tek cezveye sığmadı.
Üç kişi bir kahve servisini anca yapıyoruz.
Katilin yakalanması Barış'ı temize çıkarmaz. Beni öldürmek isteyen olduğuna eminim.
Nasıl yani? O zaman niye kendi ellerinden kesmedin bunun cezasını? Ha? Niye bekledin yani?
Çünkü çok değer verdiğim bir insana sakin duracağıma dair söz verdim.
Nikah kıyafeti ne yaptın Aynur'cum? Karar verdin mi ne giyeceğine?
Yok, daha karar veremedim. Herhalde sade bir elbise giyeceğim.
Bana hiç sormayın öyle şeyler. Ben hiç anlamam artık, siz yardımcı olursanız bulacağız bir şeyler.
Ay ne demek, seve seve. Vallahi saçını ben tararım, kimseye tarattırma ona göre. Ben tarayacağım.
Ne oldu?
Saatine bakıyordum, güzelmiş.
Ha bu arada fotoğraflarınız da benden.
Nasıl açılıyor? Kuzey abi benim adımı ne taktı bil.
Bilemedim, ne taktı?
Tahmin et. Sen niye hiç Kuzey abiye benzemiyorsun? Niye hep kaşlarını çatıyorsun? Niye hiç konuşmuyorsun?
Ya çocuk bir çek git. Allah Allah. Cicos. Gir içeri abi hadi. Nerede benimki?
Bir dakika bekle.
Ben yavaş yavaş kaçayım.
Eyvallah geldiğin için Burak.
Eyvallah.
Bu gömlek olayı yüzünden kızgın mısın hala bana? Özgürlüğüne kavuştum bak, fena mı oldu işte? Hı?
Güney çekilir misin ayak altından?
Kuzey'le kavuşmanız için bir adım oldu. Daha ne istiyorsun?
Lütfen gider misin şuradan?
Gerçi Ebru Hanım'dan duyduğum son haberlere göre işler biraz karışık. Vuslat kolay kolay gerçekleşmeyecek gibi görünüyor yani. Kusura bakma.
Bak Güney, sana kötü konuşmak istemiyorum. Lütfen zorlama beni. Ya eski günlerin hatırına, okul arkadaşlığımızın, birlikte yaptığımız o aptallığın hatırına, bütün birlikte geçirdiğimiz günlerin hatırına sana yalvarıyorum bak. Bizimle uğraşma.
Sizinle? Siz mi oldunuz şimdi?
Ayrı ayrı ikimizle de. Bak Güney, sen kendine bir yol seçtin. Hepimizden farklı. O yolda ilerledin. Ne istedinse elde ettin. Şimdi lütfen Kuzey'in karşısına çıkma. Yalvarıyorum Güney, lütfen.
Kuzey için yalvarıyorsun bana. Ben ona söyleyeceğimi söyledim ve aradan çekildim. Sadece ben demiştim demek için son resmi bekliyorum sabırla.
Canını mı sıktı sen?
Yo, konuşuyorduk.
Ay Aynur'cum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle. İyi geceler.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi geceler.
Eyvallah, sağ ol.
Cemre, hadi kızım.
Tamam anne.
Bir de Demet'le komisere laf ediyor. Bir de Ali yüzünden Demet'le Şeref'e bozuk atıyor.
Hadi gir içeri, gir üşüme.
Bana rağmen Cemre ile...
Ne gıdaklıyorsun lan tavuk gibi?
Kuzey. Güney.
Ya kuzeylik bir şey yok. Sen ne gıdaklıyorsun?
Baba hadi nikahta görüşürüz herhalde.
Oğlum sana bir şey söyledim sen. Hayırdır? Ne diyorsun sen?
Hayat diyorum. Bakalım neler gösterecek diyorum.
Oğlum çocuk uyuyor.
Kırarım belini diyorum senin.
Ulan rezil ettiniz beni lan kadına. Allah Allah.
Sen var ya, bana bak. Bu gidişle bir gün ayağımın altında kalacaksın, o olacak.
Sus ulan sus, kapa şu kapıyı da gir içeri.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.